Ebru Gündeş, Hadise dostluğunun son bulmasından sonra Seren Serengil, Hadise'ye sert sözler söylemişti. Seren Serengil, iki ünlü arkadaşının eski bir fotoğrafını ekranda görünce yine kendini tutamadı. Seren Serengil, Hadise'yi hedef aldı. Hadise'nin Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrap ile yasak bir ilişki yaşadığı iddiası sık sık gündeme geliyor. Hadise ve Ebru Gündeş dostluğunun bitme sebebinin bu konu olduğu söylenirken taraflar konuya dair konuşmuyorlar. Ancak Seren Serengil ise bu konuda Hadise eleştirmesiyle adından söz ettiriyor. Son olarak söylemezsem olmaz da Ebru Gündeş Hadise ikilisinin eski bir fotoğrafını gören Seren Serengil yine Hadise'yi hedef aldı. Seren Serengil fotoğrafı görünce şu fotoğrafı bana gösteriyorsunuz ya, ben Ebru Gündeş'le konuşmuyorum ama bu fotoğraf benim canımı acıtıyor. Affı yok bu fotoğrafın. İnsanın sevgilisine bakmak, affedersin beraber olmak. Burada Ebru'nun yanındayım dedi. Seren Serengil sinirlerine hakim olamayarak bir yanda kocası, öbür tarafta omzunda ağladığım kız. Bunu genel diyorum, ahlaksızlıktan oluyor, ahlak yoksunluğundan oluyor. Adam mı yok, para her şey mi diyerek Hadise'ye tepki gösterdi.